Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Car Parking multipilayer oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Gördüğün, gördüğünüz gibi arabam.
T
Hadi girelim bir odaya.
Hadi oyuna girelim.
Hmm, şimdi tamam, yine bir serimiz olsun.
Gelişir bir şey olsun.
Bu tamam tamam. Bu seride hmm, ne olsun?
Ne olsun? Ne olsun? Ne olsun? Ne olsun?
Bu seride siz, sizi, sizin yorumlara yazdığınız ülkelere giriyorum.
Ne olsun? Ne olsun? Ne olsun? Ne olsun?
Şimdi
Ne olsun?
ilk başta Afrika'ya girelim.
Hatta tümü başıma.
Afrika'da dört bin dokuz yüz seksen yedi kişi oynuyormuş Afrika'da. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Konuşuyor. Eşitim ya.
Arkadaşlar şu an devam ediyoruz. Arabamı gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi size bir hız hilesi göstereceğim. Şuradan bir drift. Önce paramızı alalım. Lan ben buraya niye için girdim ya? Paramızı aldık. Önce bir pazarı gezelim, sonra size hız hilesini göstereceğim. Biz buraya eh, eh, araba almak için girmedik mi ya? Güzel araba bulursam arabalar alacağım. Hadi pazara gidelim. Şöyle dön. Adamları ezdik. Arkadaşlar bu da mod değil. Kendim yaptım hileyle. İnsanları. Hmm, bakalım adamların güzel arabası var mı? Bu ne şimdi ya? Ben bunları sevmedim. Çizimli araba yok mu ya? Tabi benimki de çizimli değil de. Çizimli araba gelirse alacağım ha. Biz bir arabamızı satalım. Merak ettim. Alırlarsa bir milyona satacağım. Tamam. Sattık. Bakalım alacaklar mı? Arkadaşlar gördüğünüz gibi arabanın egzoz sesini de dinleteyim size. Oha kardeş, on milyon ne? Bu ne alırım ben? Ya arkadaşım şöyle dur ya. Bakayım iki yüz bine ne satıyorlar. Çekilin çekilin çekilin. Gel gel gidelim. Ya eski kameradan. Lan bu iki yüz ya etmez ya. Bu daha ucuzdur.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ama Afrikalılar kesinlikle bir kazıkçı. Şimdi size hız hilesini göstereceğim. Şimdi düz bir yola gidelim. Hemen hızlıca. Şöyle dönelim. Şimdi arkadaşlar yaptıklarımı kısmen uygulayın. Şimdi gidiyoruz. Bir yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli. Şimdi ayarları açıyoruz. Drift moda ve drift moda birkaç kere yapıyorsunuz, devam ediyorsunuz. Durun ve görün. Arkadaşlar biraz hızlanıyorsunuz. Ya, yanlış yaptım. Bir üç iki yüze kadar yapıyorsunuz. Şimdi şuna basıyorsunuz. Şu şu şu. Şu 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 şu. Şimdi devam ediyorsunuz. Az önce iki yüz elli bastı. Bakalım şimdi kaç basacak. Anam hayır ya, çarptım ya. Arkadaşlar tekrar deneyelim. Bas. Basalım bakalım ne olacak mı? Az önce iki yüz elli bastı. Bakalım. Bakın arkadaşlar iki yüz elliden iki yüz seksen, iki yüz doksan ve üç yüz. Gördüğünüz gibi. İşte gördüğünüz gibi gerçek.
Bir daha açsana.
Evet arkadaşlar görüşürüz.
Ya.
Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Abone olup like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.